Hemen şimdi İstanbul'a, Maçka'ya dönelim. Ee, Erdinç arkadaşımızın yanında Muharrem İnce, C H P Yalova Milletvekili var. Hemen sözü sana bırakalım Erdinç.
Evet, Elif Doğan Şentürk, şu anda İstanbul Maçka Parkı'ndayız. Ee, C H P'liler, C H P milletvekili, İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu'nun tut- tutuklanmasını protesto etmek için Maçka Parkı'nda toplanıyorlar. Ankara'yla eş zamanlı bir protesto gerçekleştiriliyor. Ee, yanımızda şu anda C H P Yalova Milletvekili Muharrem İnce var. Neler söylemek istersiniz Muharrem Bey?
Şimdi Başbakan Yardımcısı Tuğrul Türkeş ne dedi? Enis Berberoğlu ne dedi? İkisi aynı şeyi söyledi. Hatta Tuğrul Türkeş bir de üstüne yemin etti. Vallahi billahi dedi, bunlar Türkmenlere gitmiyordu bu silahlar dedi. Yani C H P milletvekili ne dedi? Bizler ne dedik? Birisini, aynı şeyleri söyleyen birisini hapse atıyorsunuz, öbürünü başbakan yardımcısı yapıyorsunuz. Sonra da utanmadan, sıkılmadan partinizin adını Adalet ve Kalkınma Partisi koyuyorsunuz. Bassın sizin adaletiniz. Hırsızlıklara göz yumarsınız, yolsuzluklara göz yumarsınız. Adaleti çökerttiniz. Bu ülkenin adliyesini, maliyesini, zaptiyesini, harbiyesini, mülkiyesini, her şeyini çökerttiniz. Geleneklerini çökerttiler. Devletin kurumlarını çökerttiler. Ele geçirdiler her şeyi. Stadyumların adından tutun da okulların adına kadar her şeyi. Ders programlarına kadar, çocuklarımızın geleceğine kadar. Bakın Türkiye'de yargısız infaz diye bir söz vardı. Bunu çok duyardık biz. Hepimiz çok duyardık. Şimdi <coughs> yargısız infaz değil, yargı yoluyla infaz var. Yargı bugün diz çökmüştür. Yargı artık A K P'nin bir silahıdır. A K P'nin sopasıdır. Ve bu yargı ders almıyor. Yani o kumpas davalarında, Ergenekon'da, Balyoz'da, o Silivri mahkemelerinde, o yüksek perdeden insanlara konuşup milletvekillerini ayakta tutan o bir yargıç vardı. Ben o zaman orada sıkça bulunan milletvekillerinden birisiyim. Ona bir gün dedim ki, bir gün aşağıda oturacaksın, bugün yukarıda, yukarıda oturduğuna bakma dedim. Bir gün aşağıda sanık olacaksın dedim. Şimdi hapiste o. Yakında bir ziyarete gideceğim o hakimi. O gün insanlara kan kusturdu. otuz dört milletvekilini boş koltuklara oturtmadı, dalga geçiyordu, pis pis utanmadan sırıtıyordu. Şimdi o FETÖ'cü hakim içeride. Bugün iktidarın sopası konumuna gelmiş hakimlere ve savcılara sesleniyorum. O FETÖ'cü hakim ve savcılara bakın, ibret alın. Sizin de sonunuz öyle olacak. Evrensel hukuktan şaşmayın, adaletten şaşmayın.
Yani siz babanızın çiftliği değil bu Türkiye Cumhuriyeti. Recep Tayyip Erdoğan'ın çiftliği de değil. O bu ülkenin cumhurbaşkanı falan değil. O partili cumhurbaşkanı, o partinin başkanı o. Ondan emir alarak insanları terbiye etmeye kalkmayın. Bugün bu yaşananlar Enis arkadaşımızın da yaşadığı muhaliflere gözdağıdır. Bakın, eğer sesinizi çıkarırsanız, bizim dediklerimizi yapmazsanız, bak milletvekili dahi olsa hapse atarız. Bak gazetecileri hapse atarız. Bütün bunların topluma bir mesajdır bu. Bütün tiranlar böyle yapmıştır. Bütün derebeyleri böyle yapmıştır. Bütün faşistler böyle yapmıştır. Bütün diktatörler böyle yapmıştır. Ama tarih doğruysa, diyalektik doğruysa, hukuk doğruysa, ki doğrudur bunlar, hep aynı sonucu verir. Bütün tiranların sonucu hep aynıdır. Çavuşesku'nun da aynıdır, Hitler'in de aynıdır. Bugün bu ülkeyi yönetenlerin de sonu aynı olacaktır. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın. Ha, bütün bunları yaşarken nereden feyz alacağız biz? İnsanlık tarihinden. İnsanlık tarihi bu tür mücadelelerle doludur. Yüzlerce yıllık insanlık tarihinin içinde öldürülmek var, sakat kalmak var, itibarsızlaştırılmak var, iflas ettirilmek var, tayin edilmek var, işsiz kalmak var. Bütün bunlar var. Ama bir de bir şey daha eksik. Düşmanın bile ahlaklısı lazım, biliyor musunuz? Ahlaklısı. Düşmanın bile mert olanı lazım. Ahlaksız bir yapı var bu ülkede. Ahlaksız bir yapı. Bunlar her şeyi yapar. Sadece hapse atmakla kalmaz. Arabamıza eroin koyar bunlar. Yaparlar bunu. Buna müsait, ben bunu yıllar önceden söyledim. Mecliste gördüklerimizi, yani mecliste oy kullanmalarında nasıl oy kullandıklarını görmüyor musunuz? Mekke'de umreye gitmiş arkadaşı oy kullanıyor. Evliya bunlar. Mekke'de tavaf ederken mecliste oy kullanıyor. Oyu çalıyor. Sandıktan oyu çalıyor. Mecliste oyu çalıyor. Çocuğun sınavda sorusunu çalıyor. Hazineden paramızı çalıyor. Geleceğimizi çalıyor. Derelerimizi kurutuyor. Göllerimizi kurutuyor. Kuşlarımızın yuvasını bozuyor. Stadyumlarda Atatürk ismini siliyor. Tabelalardan Rıfat Ilgaz'ın ismini silmeye çalışıyor. Bütün bunları yapıyorlar. Ama bu mücadele sadece Cumhuriyet Halk Partililerin mücadelesi değil. Bu mücadele bu toplumdaki demokrat, yurtsever, aydın, Atatürkçü, bilime inanan, çağdaşlığa inanan herkesin görevi. Bunu başaracağız. Bundan hiç kuşkunuz olmasın. Emin olun ki biz üzülüyoruz. Ben akşam hiç uyumadım arkadaşım hapse girdi diye. Hiç uyumadım. Ama emin olun onların uykusuz geceleri bizden daha fazla.
Onlar bizden daha uykusuz, daha huzursuz. Bunlar hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Moralinizi bozmayın, enseyi karartmayın diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet Elif Doğan Şentürk, Maçka Parkı'nda partilerin toplanması devam ediyor. on birde bir çağrı vardı burada adalet nöbeti için. Ee, Ankara ile eş zamanlı olarak on birde bir çağrı olmuştu. Partililer yavaş yavaş Maçka Parkı'na doğru gelmeye başladılar. Burada bir adalet bekleyişi, adalet nöbeti tutmaya başlayacaklar. Ee, şimdilik buradan aktaracaklarımız bu kadar. Takibimiz burada devam edecek.
Evet. Peki Erdinç'e çok teşekkür ederim ve elbette e, Muharrem İnce'ye de teşekkür edelim sevgili seyirciler.